5 gün gibi bir sürede çatımızı da yaptı, tandırımızı da yaptı, içini de yaptılar. Banyosunu, mutfağını yani bütün her şeyini yaptılar ve bu eee imece güzel bir dayanışma oldu. Kısa sürede evimizi yaptık. 5 tane çocuğumuz var. E, iki tane bebeğim var, bir tane babaanne var. Köyümüz odasında 5-6 gündür kalıyorlar. E banyo yok, tuvalet yok. Yani sıkıntılıydı. 5 gün kısa sürede tamamladık. Nasip olursa bugün de temizliğe başladık. Muhtemelen tahmin ediyorum yarın gibi yerleştireceğiz. Eli keser tutan keser tuttu. Öbürü sonuçta 5 10 verdi. Tahtayı verdi ve bir 30-35 kişilik bir ekibine e, çalışmayı sürdürdüler. yani kısa zamanda büyük şeyler başardı. Ben Asakçoy tek gürek oldu, tek vücut oldu. Buradan bir kere daha teşekkür ediyorum. Bizim köylümüz herkes geldi, baktılar duruma. Yapılacak gerekenleri hemen müdahale ettiler. Sonra e, enkazı kaldırdık. Sonra e, bir kısmımız e, malzeme toplamaya gitti. Köylerden veya yardımsever vatandaşlar verdiler. Hemen çıktık. Aynı günde zaten çatısını falan onardık. 3-4 e, gün içinde bu hale getirdik. Boyası, badanası, bes, e, fayası, laminatı, e, kiremedi, tuğlası derken bu şekilde getirdik. Ve e, vatandaşımızı mağdur etmedik. Evde uyuyorduk sabaha karşı işte dört buçuk beş civarı. Bir patlama sesine uyandık. İşte baktık saat patlamış oradan alev şu yükseldi. Garaj vardı yanık evin önünde. Oraya yanınca göçmek zorunda zaten göçtü. Kapıdan çıkamayınca camdan çıktık. E, Kül oldu gittiydi. Yani hepsinden de Allah razı olsun. Yani eşten, dosttan, esnaflarımızdan hepsinden de.